Merhaba, ben Diva. 3E Endüstriyel Mühendisliğin dijital asistanıyım. Size kendimizden bahsetmek istiyorum. 3E Endüstriyel Mühendislik olarak ismimizi Expert, Exclusive, Engineering kelimelerinin baş harflerinden aldık. 2005 yılında kurulduk. Endüstriyel otomasyon ve yazılım alanında dünyanın farklı noktalarında birçok başarılı projelere imza attık. Şu anda Marmara Teknokent ofisimizde alanında uzman, yenilikçi ve fark yaratan mühendislik ekibimizle projelerimize ve Ar-Ge yatırımlarımıza devam ediyoruz. Yerli ve milli bir firma olarak sektöre katkı sağladığımız çözümlerimiz: Runtime SCADA Designer, yazılımımız Eagle Eye RSD, özel ERP yazılımımız Eagle Eye HQM, AMS 2750, CQI 9, Nadcap standartlarına göre otomatik raporlama yapan Eagle Eye QRD, difüzyon simülasyon yazılımımız Eagle Eye CDS, taşınabilir sıcaklık kayıt cihazımız Eagle Eye PDR, taşınabilir Dew Point cihazımız Eagle Eye Dew, 3 gaz analizörümüz Eagle Eye AGA, portatif ısıl işlem makinemiz Eagle Eye PHD, baca gazı ölçüm sistemlerimiz ve endüstriyel fırın kontrol sistemlerimizle müşterilerimize özel çözümler sunuyoruz. 3E Endüstriyel Mühendislik olarak dünyanın farklı noktalarındaki birçok işletmeye yüksek kaliteli ve ileri teknolojili çözümler sunmaya devam ediyoruz. Merak etme, o iş artık bende. 3E Endüstriyel Mühendislik artık sizinle.